Evet, dinliyorum.
Dün Uluslararası Yaşamın ve Evrenin Kökeni Konferansı'na konuşmacı olarak katılan ve sizinle birlikte yayına çıkan Christians Pictures Project Vakfı'nın kurucusu ve başkanı Jeff Gardner, ABD'de 29 eyalete ulaşan ve Katoliklerin en büyük radyosu olan Relevant Radio'da bir canlı yayına katıldı. Katıldığı programda Fahri Başkanı olduğunuz Teknik Bilim Araştırma Vakfı'nın düzenlediği evrimin geçersizliğinin ve Allah'ın yaratma sanatının mükemmelliğinin bilim adamlarının katılımıyla anlatıldığı konferansa katılmaktan çok büyük onur duyduğunu belirtti. Vakfın Fahri Başkanı olarak sizden ve faaliyetlerinizden birkaç kez övgüyle bahsetti. Vakfın tamamının çok dindar, Müslüman, bayan ve erkeklerden oluştuğunu ve her iki dinin ortak noktaları konusunda çok geniş çaplı toplantılar yaptıklarını ve Katolik olarak ona çok saygıyla davranıldığını belirtti. Kendisinin bugüne kadar hep çatışma bölgelerine giderek orada Müslümanlarla birlik olma konusu üzerinde çalıştığını ama tam bir sonuç alamadığını, bu topluluğun aradığı topluluk olduğunu söyledi. Bugüne kadar hiç böyle bir grup insanla karşılaşmadığını ve her türlü konuyu çok açık fikirle hiçbir baskı olmadan çok rahat konuşabildiğini dile getirdi. Sizin Darwinizm ve komünizm gibi ideolojilerin terörün gerçek kökeni olduğu ve bunun tehlikeli sonuçlarının tüm insanlık için bir bela olması konusunda odaklandığınızı ve bunun da son derece önemli olduğunu söyledi. Artık gelecekten dedi, her zamankinden daha umutluyum dedi maşallah.
Maşallah, çok güzel. Hakikaten çok dürüst bir insan. Yüzü çok nurlu. Evet, çok tutarlı bir insan. Kadir Şinas. Vicdan ehli bir insan. Bu tarz samimi insanlar Hristiyanlar için çok fazla. Fakat işte görüşüp, tanışıp bağlantı halinde olmak çok önemli.
İnşallah.